Aşksız ve paramparçaydı dünya. Bir inancın yüceliğinde sevdim seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın büyük ustaları. Aşk ile sevebilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bin kez kırdılar körpe dallarımızı, bin kez budadılar. İşte yine sevinçteyiz, yine çiçekte. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler.